Merhaba, iyi günler. Ben Ramis Telci. Hasan Hoca'nın en büyük oğlu Salih Telci'nin oğluyum. Annem babam yurt dışında olduğu için ben 17 yaşıma kadar dedemle, Hasan Hoca ile beraber büyüdüm. Daha doğrusu o beni büyüttü. Dedem dine, dile, kültüre çok önem verdiği için okuttuğu çocuklara bunları öğretirken çok ciddi, sert davranılmış ki bütün çocuklar dilimizi, dinimizi, kültürümüzü doğru öğrensin diye. Onun için hemen hemen herkes dedemi sert tanır. Fakat evde hanımına olsun, çocuklarına, torunlarına olsun çok sevecen, kaba kuvvet kullanmayan sevimli, sevimli bir eş, baba, dedeydi. Beni mesela bir kere hariç hiç dövmemiştir. O da çocukluk arkadaşım Şerif'le fındık bahçesinde pişti oynarken yakalanmıştık. Bana kültürümüzü öyle aşılamış ki Almanya'da bulunduğum bölgede 12 sene Okul Aile Birliği Başkanlığı yaptım. Yurt dışında devamlı Türkiye'mizin güzelliklerini, tarihini Türk çocuklarına tanıttık. Türkiye'mizi savunduk. Hatta Türkiye'mizi yabancılara karşı da savunduk ve de iyi olan yönlerini, her şeyini onlara tanıttık. Bunu ona borçluyum. Ruhu şad olsun, Allah rahmet eylesin.